Arkadaşlar merhaba. Bugün yavrularımızla birlikte güzel bir ortama geldik. Hem onları serbest bırakabileceğimiz, koşabilecekleri bir ortam. Gerçekten mükemmel bir manzara var. Şöyle görüyorsunuz. Çok öncelerden buradan su geçiyormuş değil mi?
Tabii çok büyük seller oldu arkadaşlar burada.
Aynen.
Ama şimdi yaklaşık bir 6-7 senedir böyle çok nadiren doluyor burası. O da sadece zemini doluyor. Yani birazdan videoda göstereceğiz. Yani inanılmaz geniş. Bakın şu mesela yıkık yerleri gösterirse Fatih, inanılmaz seller geliyordu. Hiçbir şey kalmıyordu burada. Ama dediğimiz gibi yaklaşık bir 6-7 senedir böyle kurudu. Bize de video çekmek için güzel bir alan oldu burası. Köpeklerimizi şimdi aşağıya indireceğiz. Bu koca alanda şöyle bir gezelim, koşalım, enerjimizi atalım. Güzel içerikler çıkartmaya çalışacağız. Barut'la Alev de zaten hareketli köpekler. Hem onlar da bugünlük enerjisini atmış olurlar.
Bunlar da bize döndü.
Evet.
Arkadaşlar burası aynı zamanda domuz yatağı olarak da geçiyor. Domuzların geçiş yeri. Yani buradan işte portakal bahçeleri, nar bahçelerine geliyorlar. Sonrasında işte zamanları var. Hava karardığında herhalde aynı şekilde buradan tekrardan dağlara doğru geçiyorlar. Çok kişi, yani çok burada domuz çarpılma olayı yaşandı. Arabalara çarptı oldu. O yüzden tam domuzların geçiş yeri. Barut.
Bu ikili de bilmeyenler için tekrar hatırlatalım.
Bakalım.
Bir önceki yok. İki önceki videomuzda, yani bu en son attığımız değil.
Aynen Yağmur'un.
Bir öncekinde Yağmur'un videosunda hani yeni bir yıldız yetişiyor başlık videomuzdaki dişinin aynı batın kardeşleri arkadaşlar. Alev ve Barut, inşallah ileriki zamanlarda onları da bir araya getireceğiz zaten. Ama bilmeniz açısından Alev, Yağmur'un kardeşleri Barut ve Alev.
Şöyle gidelim.
Haydi bakalım. Birazdan salacağız.
Barut da koca köpek gibi oldu artık. Haydi Barut.
Böyle araba sesinden falan da korkmuyorlar. Güzel. Kuyrukları da güzel. Yani mekanda bir yabancılık çekmiyorlar. Özgüvenliler. Buna da dikkat ediyoruz bu arada. Başka bir ortamda kuyrukları dik mi değil mi? Bu önemli bir detay. Salabiliriz artık ya.
Ve nereden iniş?
Yani artık gitmez onlar. Biz bunları salalım, inelim. Şöyle Fatih sen öne geçersen biz de onları salıp sana doğru koşalım. Tabii güzel bir görüntü olsun. Devam et, devam et, devam et.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Geldik. Biraz zorlu bir iniş oldu. Şöyle Fatih çek istersen indiğimiz yeri.
Zorlu bir aşamadan geçtik buraya gelmek için. Barut'la Alev'in keyfi de gayet iyi.
Bunlar da sabah akşam aynı şeydeler.
Kafesteler.
Kafesteler. Buraya geliyorlar, oyun oynuyorlar.
Bak.
Barut.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel.
Cafer Bey'imizin modu düşmüş ya. Modu nasıl yükselteceğiz? Hı?
Bir iki salladın mı kendine gelir o.
Geçen bir iki videoda benim yokluğumda bana güzel sallamış.
Aynen. Hadi lan yakala. Oynamaya başlarlar şimdi. Heh.
Hazır mısınız? Hadi, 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 hadi.
Arkadaşlar şuralar işte hep domuz yatakları.
Burada güzel bir su akıntısı var. Domuzlar bu suya geliyor işte. Biliyorsunuz domuzlar zaten sulak yerde beslenmeyi seviyorlar.
Bu derenin içlerinde böyle çalılıklar var arkadaşlar. Onlar işte yatıyorlar.
Umut da yıllardır buralarda geziyor gibi. Önden önden gidiyor.
Çoban İsa. Hop.
İsa'ya selam söyle burada.
Çoban İsa.
Şunlara bak şunlara. Suyun içine girdiler. Gel. Ya oğlum suya düşürmeyin birbirinizi bak.
Of of of. Bunlar da seviyor suyu bak. Yalnız su gördüm de suyu da acayip içesim geldi ha.
Vallahi benim de.
Susadın değil mi Fatih?
Vallahi deli susadım.
Şu su bak, şu sesi dinlesene şu sesi.
Hadi karşıya geçelim
Ses müthiş.
Ses geldikçe vallahi susadım ya.
biz de.
Tabii ki arkadaşlar zor şartlarda kaldığınızda deredeki sulardan içebilirsiniz. Ama Allah'a şükür böyle bir durumda değiliz.
Temiz oğlum bu su.
He? Akan su her zaman temizdir abi.
Temiz mi?
Sesi dinlesene, sesi bak.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving.
Bugün herhalde bütün enerjinizi atarsınız.
Ama bir şey fark ettiniz mi yani? Arkadaşlar büyük büyük olmalarına rağmen şöyle gidelim biz de onlarla birlikte. Yani zorlu arazi şartlarında yine o atletikliklerini kullanıyorlar.
Zaten fiziksel yapıları da buna çok müsait.
Hani iniyorlar, çıkıyorlar. Hiçbir şekilde zorlanmıyorlar. Ayağını kaldıracak o.
<laughs> Vallahi bir an <laughs> ben de baktım da sanmam ya. Daha 7 aylık 8 aylık köpek kaldırmaz herhalde.
Babası bu yaşlarda başladı.
Babası 10 aylıkken eşliyordu.
Bazı arkadaşlar videoda Yağmur'la işte kıyaslamışlar, değerlendirme yapmışlar. Yağmur biraz da arkadaşlar kendini yapmaya başlamış. Aynı bizim ateş gibi, değil mi?
Evet evet. Daha böyle kalıplanmış.
Erken böyle o, şimdi canlı canlı görebilme şansınız olsa iki köpeği de, hatta üç köpeği de biraz daha böyle o vücut hatları belirgin olmaya başlamış. Kendini erken yapıyor.
İyi bakıyor demiyor ha.
He?
<laughs>
İyi bakıyor demiyor.
Tabii.
Umut da oradan iyi bakıyor demiyorlar da diyor.
Bunlar hala büyümeye devam ediyor. Tabii o da devam ediyor ama o işte biraz daha bizim ateş gibi.
Ateş tarzında.
Ateş tarzında biraz daha o Yavuz'a benzemiş. Hani kendini biraz daha erken yapmaya başlamış.
Baba Yavuz olabilir mi? Fatih.
Olabilir ya. Benziyor.
Neyin boşuna yapıyorsunuz siz yine?
<laughs>
Şu an kafaya geldi herhalde de.
Abi olay var da sabahtan beri onu anlamadım.
Şimdi anlatayım, Ulaş'la bilmiyoruz abi. Biz de Fatih'le Ulaş'a geldiğinden beri bir böyle laf sokuyoruz. Şimdi videolarda böyle bir şey dikkatimizi çekti Fatih'le. Özellikle Yavuz yavrularında. Şimdi her yavru yorum yaparken mutlaka bir baba Yavuz'u geçiriyor <laughs> cümlede.
Tabii canım. Onu bir katıyor.
Fatih diyor ki kanka diyor Ulaş diyor baba Yavuz'la diyor alıp veremediğine var. Biz de Fatih'le onun lafını yapıyoruz kendi aramızda.
Seviyor ya.
Hani şimdi arkadaşlar yani kimi geçirelim?
Ya baba Yavuz'u seviyor evet.
Hani şimdi Yavuz'un işte babası sonuçta. Yavuz'un yavrularını anlatıyoruz. Şey mi, ejderi mi geçirelim, ne yapalım? He? Yani
Yok ya. Ya mesela Hürrem tarafı olabilir mesela.
şimdi Baba Yavuz'u bilmeyenler biraz daha hani bilgilensin diye. Ama şimdi köpek benziyor yani, ne yapalım?
Tamam. <laughs> Bir şey dediğimiz yok canım bizim.
Benzemeyen birini mi söyleyelim, ne yapalım?
Bir şey demiyoruz ya.
Ha, ben de açıklıyorum. Ne diyelim yani?
Bunlar gitti gene. Gel gel gel.
Gel gel.
Gerçekten çok başına buyruklar.
Evet.
Yani bunlarla ileride işimiz var. Ben size söyleyeyim. Bakın ya normalde bir yavru köpek. Abi ben anlamıyorum. Bugün sabah yine Umut'un bahçesindeydim. Köpek yok kanka, bizi çek.
Hani abi. Daha demin oradaydı.
<laughs> Onlar gitti abi. Sabah yine Umut'un bahçesindeydim. Abi adam şöyle yaptı ya. Gomis'e. Açtı kapıyı abi. Oturuyoruz orada böyle kahvaltı falan. Köpek oralarda geziyor abi. Geliyor Umut yanında oturuyor. Şöyle yaptı bak, kafesi açtı tekrardan. Şöyle elini gösterdi. Kafese girdi. Abi biz Ejderi Yavuz'u bir salsak ne olur acaba? Şunlar bile ya hani alev dişi. Gel diyor geliyor, git diyor gidiyor.
Çağır da anlatsın.
Ben anlamadım ya bizimkiler neden bu kadar şımarık?
Şey herhalde ya, Gomis biraz hanım hanımcık büyüdü. <laughs>
<laughs> Gomis. Şimdi bir şey diyeceğim. <laughs> Evet, Gomis tek köpek büyüdü arkadaşlar. Umut varını yoğunu Gomis'e verdi. O yüzden biraz süt büyüdü. <laughs>
Çikolatalı süt yapsın istersen.
Bizim Ulaş'la en büyük zevklerimizden bir tanesi Umut'la uğraşmak. Ama yani tabii ki sevdiğimiz için uğraşıyoruz.
Sadece mutlu değil yani, herkese uğraşıyorsunuz.
Ya tabii herkesle <laughs> uğraşıyoruz da yani Umut'la bayağı bir uğraşıyoruz. Özellikle Ulaş'la Umut arasında geçen diyalogları size bir dinletebilsem.
Kayda alınsa tabii.
Evet, bir dinletebilsek gerçekten sabaha kadar.
Şimdi ben senin YouTube geçmişini dökeceğim de. Göreceksin sen o zaman. Çok uzun zamandan beri YouTube'cudur kendisi. 7-8 yaşından beri. YouTube'a adım Cafer yazarsanız çıkıyor. Bütün videoları.
Ekleyeyim istersen.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Biz köpeklere geçiyoruz.
Merak edenler için yorumlara link koyacağız.
Arkadaşlar köpekler gitti gelmiyor şu anda.
Köpekler harbiden gitti gel. <laughs>
Heh.
Gelin buraya.
Gel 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 gel. Gel benim dişim akıllı ya. Aslan dişim benim. Ahmet.
Buralarda tilki dolaşmış da. Şurada ayak izleri var, ondan dolanıyor onlar.
Gel gel gel. Çakma Hürrem geldi.
Peki şu gelen kim?
Baba Yavuz.
Ne alakası var orada?
<laughs>
Değişik bir köpek o ya.
Şimdi <laughs> biz gün içinde sizin de görmediğiniz zamanlarda video dışlarında gerçekten birbirimize çok uğraşıyoruz.
Gel.
Fatih olsun, ben, Ulaş, Umut.
Barut. Gel.
Hani acayip her cümlemizde bir mutlaka sallama şeyi çıkıyor yani.
Barut. Gel. Gel bak.
Malzemesi çıkıyor. Özellikle eskilerden benim bazı kelimelerim vardı böyle.
Gel, gel. Gel.
<laughs> Telaffuz edemiyordum. Onlara falan çok gülüyorlardı. Şimdi biraz düzeldim değil mi Fatih biraz?
Bizi bozdun.
<laughs> Bu sefer siz özellikle Ulaş çok bozuldu bu zamanlarda.
Barut böyle devam ederse ne Yavuz tanıyacak ne Baba Yavuz tanıyacak ya.
İnşallah, inşallah. Baba Yavuz'un boyu kadar olur. Baba Yavuz 86-87 idi galiba.
Ben onay verdim ona ya. Büyür o.
Arkadaşlar geçen Gomis'in boyundan sonra cetvelle bir ölçüm yaptık. Öyle hani öylesine bir ölçüm yaptık. Barut'un boyu 76-77 santim geldi. Yani gerçekten 7-8 aylık köpeğe göre gayet ideal bir boy. Ve uzamaya büyümeye de devam ediyor.
Zaten 90 artı olan köpekler de bu yaşlarda 80-82 civarında oluyor.
Tabii.
Gomis'in hatta biz söylemiştik bir videoda 7 aylıktı tam 7-7,5 aylıktı.
Aynen. Çok tartışma
80 vardı.
Aynen o zamanlarda tartışma mevzusu olmuştu.
mevzusu olmuştu.
Yani bu köpeğin neresi 82 falan diye. O zaman söylemiştik yani. Arkadaşlar zaten o zamanlar o boyda olmasa yaklaşık 5-6 ayda nereden baksan 20 santim uzayamayacağı için hemen hemen 82 civarındaydı.
Tabii.
Annesinden biraz da ölçüm almıştık.
Annesinin yanında çünkü geziyordu ediyordu.
Yani baruttan da biz bir 83-84 umut ediyoruz. İnşallah.
Geçer ya. Beklenti.
İnşallah. Ya bize yeter 84 santim arkadaşlar. 84 santim gayet ideal çünkü fizik yapısı gayet güzel zaten. Ama tabii ki bir bu fizik yapısında 90'ı görürsek bilmiyorum yani çok büyük bir mucize olur ama 90'ı da görürsek gerçekten müthiş bir şey olur yani tadından yenmez.
Yani minimum ejderle aynı boya gelir diye düşünüyorum.
Ejder 88 geldi.
Aynı o civarlarda olur diye düşünüyorum ya.
89, 88. Yani dik köpek karşısında olsa hadi yani 90'ı zor. Ama yeter. 88, 89 gayet iyi bir boy zaten. İşte. Zaten görenler hani babayı geçeceğini söylüyor. Aynen.
Babayı geçer.
Babayı geçeceğini söylüyor. Biz de zaten aynı fikirdeyiz. Zaten bizim de amacımız bu. Babayı geçmesi demek, babayı geçerse zaten demek ki bazı işleri doğru yapıyoruz demektir. Bu yoldan devam.
Arkadaşlar inanılmaz yoruldular. Suyun içine gir çık, dağ tepe in çık. Müthiş bir spor yaptılar. Biz de yorulduk. Onlar da yoruldu. Videomuz bugünlük bu kadardı. İnşallah güzel. Allah cezanı. İnşallah güzel kareler izlemişsinizdir. Görüntüler izlemişsinizdir. Elimizden geldiğince yakalamaya çalıştık. Videoların devamı gelecek. Tam gaz devam ediyoruz. Var mı Cafer söyleyeceğim bir şey?
Valla bayağı bittik. Bunlar da muhtemelen bu gece deliksiz uyurlar.
Aynen.
Şimdi artık videomuzu sonlandırıp biz de diğer büyük köpeklerimizin bakımlarıyla ilgileneceğiz. Videoya ayırdığımız süre bu kadar. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.